İşte dünyanın en komik kuş sesleri. İddia ediyorum, sonuncusu sizi güldürecek. 3 numara. Kara yakalı sığırcık. Metalik çığlıkları ormanda yankılanıyor. Sanki bilim kurgu kâbusundan çıkmış gibi. Sesi keskin, ürkütücü ve hiç de doğal değil. 2 numara. Amerikan balabanı. Derin, yutkunur gibi çıkan ötüşü bir kuştan çok pusuda bekleyen bir arıya benziyor. Bu garip ses sanki yüzeyin hemen altına gizlenmiş bir şeyden geliyormuş gibi hissettiriyor. Ötmüyor, homurdanıyor. Sonuncuyu göstermeden önce eğer zombi değilsen videoyu beğen ve kanala abone ol. Sadece iyi insanlar bunu yapar. Zombiler yapmaz. 1 numara. Kral penguenler. Derin ve yankılı çağrıları buz gibi karanlıkta tuhaf ilahiler gibi geliyor. Geceleri ürpertici çığlıkları buz rüzgârlarının arasında yankılanıyor. Sanki soğukta kaybolmuş hayalet sesleri gibi.